Merhabalar, adım Meryem. Bulgarca öğretmenim. Tekrar başla. Çok bekledim. Merhabalar, adım Meryem. Bulgarca öğretmeniyim. Bulgaristan'da yaşadığım için ve Bulgarca benim adım. Merhabalar, ben Meryem. Bulgarca öğretmeniyim. Bulgaristan'da yaşadığım için. Merhabalar, ben Meryem. Adım Meryem geliyor aklıma. <laughs> Merhabalar, ben Meryem. Bulgarca öğretmeniyim. Bulgaristan'da yaşadığım için, doğduğum için. Merhabalar, ben Meryem. Bulgarca öğretmeniyim. Bulgarca ama dilim Anadolu diyecektim. Ne alaka Anadolu'ya? Öğretim tecrübe ne ya? Kes gitsin. <laughs> Merhabalar, ben Meryem. Bulgarca öğretmeniyim. Bulgarca ana dilim olduğu için istediğiniz seviyede size öğretebilirim. Eğer bu dili öğrenmek istiyorsanız... Ben Merhabalar, ben Meryem.
Lan deneme.
Bulgarca öğretmeniyim. Ananı. <laughs> Merhabalar, ben Meryem. Ananı. Merhabalar, adım Meryem. Bulgarca öğretmeniyim. Aa bak şu gülüyor.
Ben de gülüyorum ya.
Tam yapıyordum.
Siktir git ya.
Yapıyordum ben, yapıyordum.
Baktım.
Ben yaptım yani. Geliyordu yani. Kesin geliyordu. Senin yüzünden gelmedi. Kes.